Merhaba, Hazar tarihiyle ilgili konuları anlatmaya devam ediyoruz. İlginç konuları gündeme taşıyoruz. Bunlardan birisi çok fazla bilinmeyen bir hadise, bence çok az geçiyor. Hazarların bir operasyon yapması ve Hazar prensi ile prensesini saraydan kaçırmaları. Yani son günlerin gündemiyle çok çakıştı değil mi? Bir devlet başka bir devlete operasyon yapıp onların yöneticilerini kaçırıyor. Evet, bir saraydan kız kaçırma hadisesi gerçekten olmuş. Böyle sahnede değil, tarihte sahnelenmiş olan bir hadise. Ne zaman oluyor? Gürcü Vakainamesi Kartli Sukavreba'ya göre, onun Ermenice çevirisinde de geçer bu olay. Bu Gorgasali Hanedanı'nın son döneminde Arçil'in, Aziz Arçil'in oğullarından Cevanşir kız kardeşiyle birlikte Kaheti'de kalıyor. Hangi kale? Muhtemelen Mtskheta. Tiflis değil çünkü Tiflis'e ayrıca saldırıyorlar. Muhtemelen Mtsheta'yı kastediyor. Orada kalede kalırken Hazar Kağan'ı prensesin, onun kardeşi Cevanşir'in kardeşi Suzan veya Şuşana'nın güzelliğini duymuş. Komutanı Bulçan'a onu alıp getirme görevini veriyor. Bulçan gerçekten çok ayrıntılı düşünülmüş, hesaplanmış bir haber, bir operasyon ile kaleyi basıyor ve hem prensesi hem de Prens Cevanşir'i sağ olarak ele geçiriyor ve alıp yola doğru çıkıyor. Gelişi doğudan Azerbaycan tarafındandır ama gidişi kuzeyden Daryal Geçidi üzerinden oluyor. Görev başarılmış, götürüyor. Fakat bu esnada prenses ağabeyine de söyleyerek, danışarak <clears throat> ben işte bu dinsizlerin yanına gitmek istemiyorum diyerekten yüzüğünden çıkardığı zehiri içerek hayatına son veriyor. Bunun üzerine Bulçan tabii defnediyor yolda bir yere, prensesi defnediyor. Ama Prens Cevanşir'i yanında beraber götürüyor. <clears throat> Kaan'a götürdüğü zaman komutan Bulçan, Kaan son derece kızıyor. Öncelikle niye engel olmadın? Yani ne bilsin işte yüzükten çıkardığı zehir içeceğine, tam masallardaki gibi değil mi? Hem niye ölümüne engel olmadın, sağ getiremedin? Bir de madem öldü niye cesedi getirmedin? Bari ölüsünü görseydik, güzelliğini diyerekten öfkeleniyor ve çok şiddetli bir şekilde Avrasya'da eşine benzerine rastlanmayacak şekilde öldürtüyor. Kafasına ip geçirterek, ayaklarında başka bir ata bağlayarak atlar tarafından iki tarafa çekilince işte boynu koparak feci bir şekilde ölüyor Ki çok değerli bir komutan kendisi. Evet, böyle bir hadise Prenses Şuşana'nın ya da Suzan'ın işte kaçırılması, saraydan kaçırılması Hazar Başkomutanı'nın hayatına mal oluyor. Evet, ben başka bir yerde bu yoruma rastlamadım ama İbn Fazlan'a geçen meşhur bir haber vardır. Hazarlar Kağanları yaşlandığı zaman bu bunadı diyerekten onu öldürürler der. Fakat diğer kaynaklarda, mesela Hazar kendi mektuplarında böyle bir şeyden bahsedilmez. Ve işte 12 tane Hazar hükümdarı saygıyla anılır. Bir mektuplar, Hazar belgelerindeki mektuplardaki bir sıkıntı dikkat çekici. Ona daha önce dikkat çeken olmamış. Hazar'ı Museviliğe geçiren bulan var. Hazar'a Museviliği yerleştiren onun torunu Obadiye var. Peki aradaki ne olmuş? Aradaki zaman dilimine bir Kaan lazım ki az da değil, 50 yıllık falan bir zaman dilimi lazım. Orada bir Kaan var. Bu Kaan'ın adını asla vermiyorlar. Sessiz geçiştiriliyor. Bu dinle İslam'da ve Musevilikte başka kaynaklarda da bunlara rastlıyoruz. O dinimizden olmayan atamızın adını anmak çok da hoş değil işte. Eski inançtaydı. Bizim inancımızda değildi adeta havasında olmak üzere. O kaynaklar, Hazar Kağanlarının listesini veren kaynaklarda işte burada bir boşluk var. Bu kişinin zaten kronolojide ona uyuyor. Bu kişinin o boşluktaki uzun süreli hakim olan Kağan olduğunu ben önermiştim, yazmıştım. Dedim ya, başka bir yerde bu yoruma rastlamadım. Zaten bu olay da çok fazla incelenmemiş. Bilmiyorum Gürcüce kaynaklarda ne ölçüde inceleniyor da bildiğim Rusça, İngilizce vesaire Hazar tarihlerinde bunun çok bir ayrıntısı yok. Ben 10-12 yıl önce Tiflis'teki bir konferansta orada anlatmıştım bunları ayrıntılı bir şekilde oradaki bilginlerle konuşmuştuk ama yazılı olarak ne var bilmiyorum. Evet, dediğim gibi muhtemelen bunun ardından bu Kağan ölüyor, öldürülüyor. Böyle değerli bir komutanını haksız yere harcamasının artık bardağı taşıran son damla olduğunu tahmin etmek mümkün. İbn Fazlan'ın söylediği ama kaynaklarda, Musevi kaynaklarında karşılığı olmayan haber, daha doğrusu o sessiz geçilen dönem. İbn Fazlan muhtemelen o döneme işaret ediyor. Bu Kağan artık insanların, halkın burasına geliyor, yaşlandığı ve çok değerli bir komutanını haksız yere, sebepsiz yere feci bir şekilde öldürmüş. Çok büyük ihtimalle halkın ve beylerin katıldığı Akbudu'nun, Karabudu'nun ortak bir harekatında da Kağan tahttan indirilip Boğularak öldürülüyor. Artık bunadı diyerekten. Ondan sonraki dönemde çünkü böyle bir şeye rastlamıyoruz. Dediğim gibi 11 veya 12 tane Hazar hükümdarı son Kaan Yusuf'a kadar saygıyla anılıyor. İsimlerini, dönemlerini biliyoruz ve bu dönemlerde işte bu söylediğimiz operasyona denk gelmiyor. Ha, bu ne zaman oldu? Şeye bakılırsa, Sukhevreba'ya bakılırsa 760'lara falan yerleştiriyor da o sıralarda öyle bir şey yok. Tumanov'un, ondan önce Markwart'ın ve Tumanov'un çalışmaları bunu çok bariz bir şekilde işte 800 senesi civarına yerleştiriyor. Ki Kaan ölüyor, yeni bir Kaan geliyor. Yeni Kaan da Hazar'a Museviliği yerleştiren Obadiye. Zaten Mesudi ne diyordu? Harun Reşit döneminde bunlar Museviliğe geçti demiyor muydu? Tam Mesudi'nin haberiyle de bu uyuşuyor. O eski kafayı yedi, bunadı denilen Kaan'ın öldürülmesi yerine genç yeni Obadiye'nin gelmesi ve işte Hazar'daki Musevilik döneminin kesin olarak artık başlamasına işaret ediyor. Hasılı böyle bir hikayesi var. Hazar'dan kız kaçırmadan, özür dilerim, saraydan kız kaçırmadan başlayıp Gürcistan'dan Hazar'daki saraydaki isyana, oradan da Museviliğin yerleşmesine doğru giden bir yol. Evet, devam edeceğiz Hazar tarihinin ilginç konularını. Sorularınız olursa onların üzerinden gidebiliriz. Gördüğünüz, rastladığınız onları daha bir irdeleyebiliriz. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.